Uyanmış mı benim kuzucuğum?
Anne! Gülizar! Gülizar! Muzaffer Ali nerede?
Bilmiyorum. Sizin odanızda değil mi?
Yok. Sana soruyorum, sağır mısın? Oğlum nerede?
Serap ne oluyor?
Muzaffer Ali yok. Bebeğim yok. Reşit! Reşit! Bebeğim nerede? Muzaffer Ali nerede? Yasin Ağa! Yasin Ağa! Bebeğim nerede? Muzaffer Ali nerede? Hepiniz uyuyor musunuz? Muzaffer Ali nerede? Uyuyor musunuz hepiniz? Hey! Size söylüyorum. Oğlum nerede? Muzaffer Ali nerede? Bebeğimi gördünüz mü? Bebeğimi gördünüz mü? Görmediniz mi? Ha bebeğim. Muzaffer Ali nerede? Oğlumu görmediniz mi? Oğlumu görmediniz mi?
Serap, lütfen içeri girelim.
Ah Muzaffer. Ah bebeğim. Ah bebeğim. Muzaffer Ali! Bebeğim!
Kolay gelsin abi.
Hoş geldin Halide.
Hoş bulduk. Kemal burada mı?
Yok. Dün gece buradaydı da sabah kalktığımda yoktu.
Nereye gittiğini biliyor musun? Allah Allah. Bu kadar erken nereye gitmiş olabilir?
Vallahi bilmiyorum ki.
Sağ ol.
Akşam kendi ellerimle yatırdım. Sonra uyuyamadım. Başına oturdum. Sonra yatağa uzandım. Sabah anamın çığlığıyla uyandım. Bir baktım beşik boştu. İçine bıçak koymuşlar. Kim yapabilir böyle bir şey Orhan? Kim yapabilir? Bebeğimi kim kaçırabilir?
Sakin olun, lütfen.
Orhan, yalvarıyorum bul oğlumu. Bebeğimi bul yalvarıyorum.
Kuzucuğumun peşinde sevmeye gittik. Orhan Bey, torunuma bir şey etmezler değil mi?
Lütfen aklınıza hemen kötü şeyler getirmeyin. Derhal jandarmayı arayalım. Ayrıca çiftlikteki herkesi sorguya çekelim. Bakalım bir gören eden var mı? Muzaffer Ali mutlaka bulunacaktır. Endişelenmeyin.
Kim yapabilir böyle bir şey? Kim yapabilir? Ne oldu ana? Yok bir şey. Yok, yok.
Hay ağasının şarap çanağına tüküreyim. Nereden battık ki çamura? Her taraf berbat olmuş.
Dün gece bir şey duyan gören oldu mu? Reşit Efendi. Hani sen yanaşmaların başındaydın?
Size yemin ediyorum, bütün gece yanaşmaların yanındaydım. Sabaha kadar gözümü bile kırpmadım hanımım.
Sen? Sen de mi bir şey duymadın?
Hanımım vallahi ben uyuyordum. Yeminle hiçbir şey görmedim de işitmedim de.
Vallahi ben ne gördüm ne duydum.
Yasin ağa, adamları al. Çiftliğin her yerini arayın karış karış.
Baş üstüne.
Serap Hanım.
Komutan, bebeğimi çaldılar. Odada yok. Yerine bıçak koymuşlar.
Tamam, sakin olun. Şimdi lütfen olanları tekrar anlatın sakince.
Ahmet. Kaç saat oldu? Çiftliğe falan gitmiş olmasın?
Bilmem ki.
Burada bu köyde durdukça daha beter oluyor. Aklından neler geçiyor bilmiyorum.
İyi sabahlar.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Ahmet.
Neredeydin Kemal?
Anamın mezarındaydım. Gece uyku tutmadı.
Bana doğruyu söyle. Başını derde sokacak bir şey yapmadın değil mi?
Ne yapabilirim Halide? Bu telaşını ne anlamadım.
Hiç, ben sadece çok merak ettiğim için sordum.
Bana bak Reşit Efendi. Esnaftan ayrılmadın değil mi arabaların başından?
Bak ne diyorum Yasin ağa. Ekmek Kur'an çarpsın. Şuradan şuraya kıpraşmadım diyorum.
Kale gibi çiftlikten nasıl çıkarırlar o bebeği aklım almıyor.
Bilmiyorum ki.
Meyve bahçelerinin oraya bakın.
Komutanım. Üzerinde parmak izi olabilir. Derhal parmak izi incelemesi için merkeze gönderin.
Emredersiniz.
Serap Hanım, şüphelendiğiniz biri var mı? Bebeğinizi kaçıranlar sizden herhangi bir talepte bulundular mı?
Hayır. Hiç kimse aramadı. Herhangi bir talepte bulunmadılar. Kim niye böyle bir şey yaptı hiçbir fikrimiz yok.
Peki son zamanlarda hiç tehdit edildiniz mi? Bırakılan bıçakla size nasıl bir mesaj verilmek istenmiş olabilir?
Serap, aklınıza bir şey mi geldi?
Kemal, bu defa bedelini ağır ödeyeceksin. Bir gün senin de canın yanacak demişti.
Böyle bir alçaklık yapacağı aklımın ucundan bile geçmezdi.
Yok, Kemal böyle bir şey yapmaz.
Başka kim olabilir ki Serap? Bütün bu olanlardan sonra delirmiş gibiydi. Annesinin ölümünü senden biliyor. İntikam almak için böyle bir şey yapmış olabilir.
Bu ihtimali göz ardı edemeyiz Serap Hanım.
Haklısınız.
Her tarafı aradık hanımım. Hiçbir iz yok.
O zaman derhal köye gidelim.
Görecekler dünyanın kaç bucak olduğunu.
Güllü, beni habersiz bırakma yavrum. Hadi bulun torunumu.
Kolay gelsin. Ey, tenekeli toplanmış.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.